Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Heidi, Heidi, denn hier oben bist du zu Haus. Dunkle Tannen, grüne Wiesen im Sonnenschein. Heidi, Heidi, brauchst du zum Glücklichsein. Heidi, Heidi, komm doch heim, find dein Glück, komm doch wieder zurück.
Heidi 1 yaşındayken annesiyle babası öldü. O günden sonra Heidi, Dete teyzesinde kaldı. Yıllar boyunca teyzesiyle kaldı ve tek akrabasının teyzesi olduğunu düşünmeye başladı. Fakat birden herkes sır dolu bir büyük babadan söz etmeye başladı. Heidi, yaşlı Almöli'nin yanına götürülüyordu.
Heidi seninle kalmalı. Frankfurt'ta bir iş buldu.
Yeter. Kes artık. Yıkıl gözümün önünden ve buralarda bir daha gözükeyim deme. Benim huzurumu sakın bozayım deme bir daha.
Hoşça kal Heidi. Her şey düzelecek.
Elveda Dete teyze.
Dete, Dete! Demek onu orada bıraktın. Heidi gibi küçük bir kızı o ihtiyar keçinin yanında nasıl bırakırsın? Bu doğru değil. Bu hiç doğru değil.
Ne yapmalıydım sence?
Bunun dışında her şeyi.
Onunla nereye gidebilirdim ki? Onu çok sevmiştim. Benim için kolay mı oldu sanıyorsun?
Kötü olduğunu biliyorum. Ama ben daha 25'imdeydim. Ablam öldüğünde Heidi'ye bir anne gibi baktım. Çok zor geçiniyorduk. İlk kez iyi bir iş buldum. Hem de Frankfurt'ta. Burada değil. Düşünebiliyor musun? Ne yapabilirdim?
Yanına al.
Frankfurt'ta Heidi ile ne yapabilirim sence? Çalışacağım. Hiçbiriniz anlamıyorsunuz.
Ne yazık ki seninle bir şeyler yapmalıyız.
Aklına iyi bir şey gelmiyorsa evin içini bana gezdirebilirsin.
Sanırım şu anki en iyi fikir bu. Elbiselerini toplayıp da gel.
Elbiselerimi ne yapacağım ki?
Hı? Sen ne komik çocuksun böyle. Çocuklar bir şey giymez mi?
Giyer. Fakat zıplarken engel oluyorlar bak. Me, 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 me. <laughs> Bunu keçilerden öğrendim.
Elbiselerini yine de topla.
Bunlar da sığar mı?
Uğraşırsan sığar.
Ama büyük bir tencere bu. <laughs> Aa, peynir, peynir kokuyor galiba. Doğru mu?
Evet.
Kendi yemeğini de kendin yapıyorsundur. Öyle değil mi?
Hı hı.
Bundan sonra yemekleri ben yapacağım. Oh, az sertmiş. Bu senin yatağın mı? Peki ben nerede yatacağım?
Nerede istersen.
Peynir kazanında yatamam, öyle değil mi?
Bir yer beğenmeye çalışsana.
Aa, pekala. Biraz bakınayım. Aa, neresi olabilir? Aa, harika kokuyor. Burada yatacağım. Evet.
Burası çok güzel. Aa, çok güzel. Büyük baba gel de buranın manzarasına bir bak.
Çok gördüm.
Aa,
Hey, ne oldu öyle?
saman kokusu harika büyük baba. <laughs> Dünyada bir tek benim böyle bir yatağım var.
Ben senin düştüğünü sanmıştım.
<laughs> Kokusu harika.
Bu ne bağırtı böyle?
Çok güzel. Dünyanın en güzel yatağı. Burada uyumak istiyorum. Sadece burada. <laughs> Yatağımı burada yapacağım. Hem de ne yatak. Aa. Umarım çarşafın vardır. Çarşafsız olmaz. Hiç çarşafsız yatak gördün mü büyük baba?
Tamam, sana çarşaf getireyim. İlk bakışta anlamıştım. Garip bir çocuk.
Çabuk ol büyük baba.
Tamam.
Nihayet.
Buralarda çok zamanımız olur bizim.
Olabilir fakat bugün yatağımı hazırlamalıyız değil mi? Yaşasın. Çok güzel değil mi?
Yardıma ihtiyacım var sanırım.
Ne yapıyorsun? Aa, <laughs> anladım.
Daha iyi değil mi?
Evet. Yumuşak, çok yumuşak. Aferin sana. Bak şimdi. Hop! <laughs>
Böyle olacaktı değil mi?
Evet kısmen ama eksiği var. Genellikle yataklarda çarşafın yanında bir de nevresim olur.
Bu zor olacak. Konuklara hazırlıklı değilim.
Önemli değil büyük babacığım, hiç önemli değil. Biraz daha saman alalım.
Bir fikrim var.
Uyku tulumunda olduğu gibi rahat uyunur mu onda büyük baba?
Göreceğiz bakalım.
Şimdi anladım ne yaptığını. Harika.
Oldu mu?
Tabii ki hem de çok güzel, çok güzel. Hayal ettiğimden de güzel. Keşke şimdi gece olsaydı. Hemen yatağa girerdim ve yıldızlara bakardım. Yıldızlar var mı burada?
Hı hı. Delikten bakarsan evet. Havada bulut olmayınca binlerce, on binlerce yıldız görürsün.
Gerçekten öyle mi? Peki yarın sabah kuşları öterken duyabilir miyim büyük babacığım?
Bu sessiz olup onları korkutmamana bağlı.
Öyle mi dersin?
Buraları iyi bilirim.
Rüzgar hep pencerenden esecek. Bazen sesli, bazen usulca. Hızlı esince sakın korkma. Bu şekilde herkese merhaba der. Rüzgar çok şey anlatır çünkü. Uzaklardan geliyor o. Onu dinle, binlerce öykü anlatır.
Peki bana da anlatır mı?
Hı?
Demek bana şaka yaptın ha?
<laughs> Hayır, ciddiyim.
<laughs> Buna sevindim. Harika. Az önce neden güldün peki?
<laughs> Çünkü ben yaşlı eşek az önce birini sevdiğimi anladım.
Öyleyse yemek de verirsin değil mi?
<laughs> Haklısın, iyi ki hatırlattın. Yemek pişirmem gerek.
Herkesin korktuğu büyük baba Almöhi buydu işte. Heidi büyük babasını tanıdıktan sonra köydekilerin ondan neden korktuğunu bir türlü anlamıyordu. Belki de diğerlerinden farklı olduğu için.
Peynir çok yumuşadı. Garip görünüyor ama kokusu harika. Hop.
Çok iyi görünüyor. Ufacık bir ayrıntıyı unutmuşsun o kadar. Kaseleri getir.
Bunları mı? Bunlar değil mi?
Ha, evet, çok iyi.
Amma kocaman. Karnım da çok aç.
Çocuklar ayakta mı yer?
Hayır. İşte.
Sana yere bir sofra hazırlamalıyım, öyle değil mi?
Hiç yoktan iyi. İlk özel masa. Çok doldur ama. Bir dikişte içerim.
Demiştim değil mi? Bir kere de içtim işte büyük baba.
Süt kendi keçilerimizden. Böylesini hiçbir yerde bulamazsın. Daha ister misin?
Tabii ki. Bu kim? Bunu unutmuştum. Gel, gel, gel. Bunun adı ne?
Bu Joseph.
Bu fazla büyük değil mi? Yani bunu beslemek çok zor olmalı demek istemiştim.
Dağlarda bunlara ihtiyacımız var. Bunu anlayacaksın.
Merhaba Yosef. Ha? Aa, ama büyüktü.
Bunlara San Bernard denir.
Hı hı. Merhaba. Merhaba. Aa, merhaba. Grete teyzenin de köpeği vardı. Şişko ve kısa ayaklı. Hep beraber gezerdik biliyor musun? Uyansana. Ah, ah, ah. Affedersin. Ah, dursana, sadece bakmak istiyorum. Renklerini görmeliyim. Dur kelebek. Lütfen bir kere kon artık. Ah, lütfen. Seni gör... Ah! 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 Çok yazık. İşte orada. Şimdi yakaladım seni. Yine ıska. Görürsün, seni yakalayacağım. Ah, keşke uçabilseydim. <laughs> Sen duracak mısın artık? <laughs> Efendim?
Haydi! Gel ve üstüne bir şey giy. Gece soğuk olacak.
Soğuk mu? Büyük baba, o yaptığın ne olacak?
3 tahmin hakkım var.
Ne acaba?
Bu bir iskemle. Büyük baba, masada beraber yemek yiyebilmemiz için bana bir sandalye yapıyorsun değil mi? Ah, çok güzel.
Beğeneceğini umarım.
Ah, çok teşekkür ederim. Neden beğenmeyecekmişim? Yosef, Yosef! Sandalyem oldu, sandalyem oldu. Sandalyem, kendi sandalyem. Sadece benim sandalyem.
Sadece yemek yiyince uyanırım. Boşuna uğraşma.
Dikkat!
Heidi için her şey mükemmeldi. Çatı katındaki yatağı, sandalyesi, kelebekler ve otlaklar onu çok mutlu ediyordu. Heidi çok mutluydu. Hayatında ilk defa bir yere ait olmanın ne demek olduğunu anlıyordu.
Aman tanrım, uykuna devam et. Bunu bilerek yapmadım. Canın mı yandı? Hı? Hı? Benim adım Heidi. Artık burada kalacağım. Arkadaş olursa hırlamana hiç gerek kalmaz değil mi? Yosef, seninle konuşuyorum. Hadi gözlerini aç. Miyav, miyav. Peter bekle. Nerede kaldın? Sonunda geldin. <laughs> Saatlerdir sizi bekliyorum. Nerede kaldın? Büyük baba, bu keçiler bizim mi?
İsimleri var mı?
Beyaz Swaley, kahverengi de Bearly.
Ya. Peki neden yalıyorlar?
Elinde tuz var. Keçiler tuza bayılır.
Bana da verir misin? Sana bir avuç da Swaley. <laughs> Gıdıklanıyorum.
Ben buna dayanamazdım. <laughs>
Bırak sallanmayı, keçileri götürmeyecek misin sen?
Nasıl isterseniz efendim. Yarın görüşürüz heidi.
Belki ben de gelirim Peter.
Yarın sabah erkenden yola çıkıyorum. Bütün gün birlikte olabiliriz. Hoşça kal. Hadi hoşça kal.
Böyle bir şey hiç görmemiştim. Büyük baba, hata yapmıyor musun?
Keçilerin süt verdiğini bilmediğini söyleme sakın.
Aa, bunu mu içeceğim?
İçtim bile bugünkü yemekte.
Ve tadını da çok sevmiştim. Ah, kilise çanları. Ah, ne oluyor, bu rüzgar da nereden çıktı böyle? Dur. Ursula teyze beni dağlara gönderdiler.
Ha? Ne dedin sen?
Beni sonsuza dek dağlara gönderdiler.
Oynamak istiyorsan burada kal ama sessiz ol. Dışarıda sana bir şey olursa seni elimden alırlar. Sensiz ne yaparım sonra ben?
Duymadın mı?
Ha?
Dağlardaki büyük babamın yanına gidiyorum.
Gecenin bu vaktinde ne yapıyor bu kız?
Heidi kesinlikle korkmuyordu. Yaylada daha bir gün kalmıştı ama bütün yaşamını orada geçirmiş gibiydi. Kulübe, rüzgar, dağların üstündeki ay, Heidi hep bunları düşlemişti. Henüz neler yaşayacağını, kimlerle ve nelerle karşılaşacağını bilmiyordu. Peter'le tanışmıştı fakat çiçeklerin ve dağların adlarını bilmiyordu.
Senin keçin de orada Peter.
Kendisine yabancı olan dünya hakkında, hayvanlar ve insanlar hakkında çok az şey biliyordu. Özellikle büyük babasını kısa sürede ne kadar çok seveceğini bilmiyordu. Bunu da gelecek sefer anlatırım.
Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Heidi, Heidi, denn hier oben bist du zu Haus. Heidi, Heidi, komm doch heim, find dein Glück, komm doch wieder zurück.